Geldim, geldim. Geldim Ömer. Tebrik ederim yani tam söylediğin zamanda geldim. Bravo.
Bizde sözünde durmak babadan mirastır Ahmet Bey. Dikkat ederiz.
Ömer bak oğlum ben...
Konuşulacak hiçbir şey yok. Ben motorunuzu getirdim, anahtarı da burada.
İyi de yani bu senin için alınmış bir hediye, geri vermene gerek yok Ömer.
Ben sizden bir şey istemiyorum. Nasıl siz beni istemiyorsunuz, ben de sizi istemiyorum. İşten de istifa ediyorum zaten.
Önce Suzan fırçaladı, şimdi sıra sende herhalde. Ömer, bak oğlum. Ben denedim. Çok uğraştım. Yani seni aileme kabul ettirmek için çok denedim ama olmadı.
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 Olmadı ne ya? Ne olmadı? Ha ne olmadı? Evet, kazak gömlek alırsın, olmadı deyip geri verebilirsin ama bir çocuğa böyle söyleyemezsin. Ben senin babanım dedikten sonra oğluna olmadı diyemezsin. Anladın mı beni, diyemezsin. Ama çok teşekkür ederim. İleride baba olduğumda asla senin gibi olmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Olmadı Ahmet. Yine beceremedin. Eline gözüne bulaştırdın, olmadı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.